İletişim becerileriniz güçlü olmalı. Yani bu cümleyi neredeyse her yerde duyuyoruz. Ee, tamam, kendimize güçlü bir iletişim becerisi yaratalım ama güçlü iletişim becerisinin ne anlama geldiğini bilmeden şimdi bunu nasıl yapacağız? Ee, bugün kariyer gelişiminde kişisel gelişimin önemi e, serimizin üçüncü videosunu ile karşınızdayım. Ee, bu seride kariyer yolculuğumuzda bizi ileri taşıyacak soft skill yani yumuşak becerilerden aslında bahsediyorum. Önceki videoda özgüvenine değinmiştik. Ee, şimdi ise iletişim becerilerinden devam edeceğiz. Nedir bu iletişim becerileri? Tanım olarak bakacak olursak kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi ve haberlerin akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı aktarılmasıdır. Şimdi anlayacağınız üzere aslında yaptığımız yani en ufak günlük aktiviteden planlı bir çalışmaya kadar her şey iletişime dahil oluyor. Şimdi biraz da örneklerle isterseniz bir somutlaştıralım bunu. İşte araç kullanırken yolda bulunan e, yayayı korna ile uyarmamız, e, işte arkadaşlarımızla keyifli bir sohbet içindeyken gülümsüyor olmamız, kendimizi güvende hissetmediğimiz bir ortamdayken böyle vücudumuzun hani kasılması ve bunun tabii dışarıdan bakan bir tarafından da anlaşılıyor olması ya da resmi bir kurum içinde hazırlamış olduğumuz dilekçe veya uzmanlığımızla ilgili bilgileri karşımızdaki kişiye konuşarak aktardığımız süreçlerin hepsi aslında iletişime dahil olmuş oluyor. Şimdi örnekleri de isterseniz daha anlaşılır hale getirmek için biraz iletişim türlerinden bahsedelim. Çünkü farklı iletişim türlerine dahil örnekler vermeye çalıştım. Daha anlaşılır hale getirelim bunu da. Şimdi dört tane temel iletişim türü var. Bunlar sözlü, sözsüz, yazılı ve görsel iletişim. Aklımıza ilk gelen aslında iletişim dediğimiz zaman sözlü iletişim oluyor. O yüzden isterseniz onunla başlayalım. Şimdi kendimizi karşı tarafa konuşarak ifade ettiğimiz her süreç aslında sözlü bir iletişimdir. Şimdi arkadaşlarımızla sohbet etmek, alışveriş sırasında nasıl bir şeye ihtiyacımız olduğunu karşı tarafa anlatmak veya bir proje sürecinde gereksinimler üzerinde konuşmak, bunların hepsi aslında sözlü iletişime dahildir. Şimdi sözlü iletişimi güçlendirmek için neler yapabiliriz diye soracak olursanız burada kelime bilgisi ve bunları kullanma biçimi çok önemli. Yani işte kelime dağarcığımız aslında ne kadar geniş olursa kendimizi doğru ve etkili bir şekilde ifade etmemiz de o kadar kolay olur. E, tabii sadece kelime bilgisi de değil burada. Yani bunu söyleme biçimimiz de önemli oluyor. Arda arda e, söylediğimiz cümlelerin birbiriyle ilişkili olması gerekiyor. Yani bu şekilde aslında akıcı bir konuşmaya sahip olabiliriz ve anlam bütünlüğü e, yer almış olur yapmış olduğumuz konuşmada. E, tabii ayrıca kendimizi ifade ederken sahip olduğumuz ses tonu da önemli. Yani bu da sözlü iletişimde bir, e, büyük bir etkiye sahip. İsterseniz sözsüz iletişimden devam edelim şimdi de. Şimdi bu iletişim türünde de aslında beden dilimiz ve mimiklerimiz daha ön planda oluyor. Şimdi gülümsüyor ve rahat e, görünüyorsak o zaman karşı tarafa e, bulunduğumuz ortamdan mutlu olduğumuzu, bu süreçten keyif aldığımızın mesajını iletmiş oluyoruz.
Veya toplantıyı dinlerken karşıt bir görüş bildirildiği sırada konuşmasak bile aslında böyle bir hani vücudumuz biraz daha bir omuzlarımız bir dikleşir, daha savunma hani moduna geçeriz veya böyle ciddi bir yüz ifadesine sahip oluruz. Bu şekilde karşıt görüşte olduğumuzu sözlü olarak dile getirmesek bile aslında beden dilimiz bunu yansıtmış olur. Yani bunlar sözsüz iletişim göstergeleri oluyor. Sözsüz iletişim yönümüzü güçlendirmek için aslında dediğim gibi yani beden dili ve mimikler ön planda olduğu için bunları geliştirmek gerekir. Yani aynı zamanda karşımızdakilerin de beden dili ve mimiklerini doğru okuyup doğru yorumlayabilmek de önemli oluyor. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi biraz önce videonun başında hani korna çalma örneği vermiştim. Bunu biraz farklılaştırmak istiyorum. Yani sıkışık bir trafikteyken aslında çözüm olmayacağını bilmemize rağmen bazen o hani öfkeyle korna basan kişiler olabiliyor. Onlar aslında bu içinde yaşadığı stres ve öfkeyi bu şekilde ifade ediyor ki bu da bir sözsüz iletişimdir aslında. Daha sonra bu durumdan hani sürekli korna çalmasından rahatsız olan başka bir kişi de bu sefer ona duyduğu öfkeyi karşı tarafa bağırarak, daha agresif tutumlar sergileyerek yansıtıyor. Yani böyle o zaman bir korna çalmayla başlayan bir süreç çok daha büyük ve çok daha karmaşık bir hal almış oluyor. Yani bunlar aslında işte dediğim gibi iletişimin ufak gibi görünen yerlerde bile ne kadar etkili olduğunu görmemizi sağlayan örnekler. O yüzden her alanda aslında doğru bir iletişim kurmak çok önemli. Bunu bir vurgulamak istedim. Şimdi parantezi kapatıyorum ve iletişim türlerimizin diğerlerinden devam ediyorum. Yazılı iletişime geçecek olursak, burada yazılı iletişim aslında en sık kullandığımız iletişim türlerinden bir tanesi. Şimdi sözlü iletişimde olduğu gibi aslında burada da kullandığımız kelimelere, yazının anlam bütünlüğüne ve doğru bir üslup tercih etmeye önem göstermek gerekiyor. Şimdi her şirketin kültürü ve sektörel dinamikleri farklı olacağı yazılı iletişim yaklaşımları da birbirinden farklı olacaktır. O nedenle belli bir kalıp düşünmek sınırlayıcı olur. Şimdi bu durumda içinde bulunduğunuz kurumlardaki dokümanlarda, maillerde veya toplantı notlarında tercih edilen yazım biçimlerini gözlemlemeniz ve bunlara uyum sağlayacak esneklikte olmanız gerekir. Şimdi yazılı iletişimi güçlendirmek için de aslında hani kurumunuzdaki mevcut dokümanları incelemek faydalı olur. Ama bunun dışında akademik içerikler okumak, sadece akademik de değil bu arada, edebi içerikler okumak da oldukça faydalı olacaktır. Çünkü şöyle düşünün, yani bir toplumsal sorunu ele aldığımızı düşünelim akademik içerikte. Aynı zamanda edebi eserler de aslında toplumsal sorunlara çok fazla değinirler. Yani ana temaları hep bunun üzerinden de oluştururlar. Fakat ele alma biçimleri akademik ve edebi değerler çok farklıdır. Yani orada kullanılan cümle yapısı, olaylara bakış açıları, bunu anlatma biçimleri, kelime tercihleri bile birbirinden çok farklıdır. O yüzden hani aynı konuyu işlerken bile farklı kaynakları e, inceliyor olmak bizlere farklı bakış açıları ve daha geniş bir e, kelime dağarcığı sunar. O yüzden e, bunda, burada da yani hem akademik hem de edebi değerlerin e, okunuyor olmasının önemli olduğunu e, düşünüyorum. Böylece aslında güçlü bir iletişim becerisi de kazanabiliriz. E, son olarak da iletişim türlerinden görsel iletişimden biraz bahsedelim. Şimdi çizimler, e, işaretler, grafik tasarımları, illüstrasyonlar aslında bu iletişimin unsurlarıdır. Şimdi özellikle de e, iş dünyasında karmaşık süreçleri daha anlaşılır hale getirmek için görsel iletişim büyük önem taşıyor. Şimdi diyagramlar, veri modelleri, grafikler, sunumlar aslında kurumsalda kullandığımız görsel iletişim materyalleri arasında sayılabilir. Yani peki görsel iletişimimizi biz nasıl güçlendireceğiz? Bunun diğer iletişim türlerinden biraz farklı olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki yetkinliğimizi arttırmak için biraz teknik olarak da bilgimizin iyi olması gerekir. Yani şimdi elimizdeki veriyi modellemek istediğimizi düşünelim. Bunu istiyorsak veri modelleme araçlarını kullanmayı bilmemiz gerekecek. Hangi modeli oluşturmamız gerektiği ve oluşan modelin de aslında ihtiyacımızı karşılayıp karşılamadığını değerlendirebilecek teknik bilgiye sahip olmamız gerekir. İşte bu bilgilerle aslında e, görsel e, iletişimimizi güçlendirmiş oluruz. O yüzden e, görsel iletişimdeki güçlülük biraz teknik yetkinliğe de bağlı diyebiliriz. İletişim becerileri çok geniş bir konu. O yüzden yani böyle tek bir videoda her yönüyle ele almak pek mümkün değil. Ben de önemli gördüğüm iletişim becerilerinin temelini hani oluşturmak için gerekli olan bilgileri aktarmaya çalıştım. Sağlıklı iletişim sadece kariyer gelişimi ve kişisel gelişimi için değil, aynı zamanda sağlıklı arkadaş, aile ilişkileri kurmada, toplumda huzurlu bir ortam sağlamada da çok önemli. O yüzden hani üzerine yaşam boyu çalışmamız ve devamlı olarak kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum bu iletişim becerileri yönüyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün anlatacaklarım aslında bu kadardı. Sizler iletişim becerisi yönünden ne düşünüyorsunuz? Kendinizi bu yönde geliştirmek için neler yapıyorsunuz? Sonraki videolarda görüşmek üzere.